Hadi gelin günün otuz dokuzuncu maçını yapmak, yapmadan önce takımlarımızı tanıyalım. Our first team in the Red Alliance is seventy-five twenty-two.
Make One Robots, twenty-first Century Learning Center from China.
Ve Kırmızı İttifak'ın ikinci takımı doksan yirmi sekiz.
G-Force, İzmir Gelişim Koleji.
Ve Kırmızı İttifak'ın üçüncü takımı doksan doksan üç.
Veritas Robotics, Doğa Koleji Ankara Çayyolu Kampüsü Fen ve Teknoloji Lisesi.
Mavi İttifak'tayız. Mavi İttifak'ın ilk takımı doksan dört altmış yedi.
Çevik, Özel Çağdaş Okulları Eskişehir.
Ve Kırmızı Mavi İttifak'ın ikinci takımı seksen beş çift sıfır.
T N T Robotics, Etimesgut Bilsem.
Ve son olarak Mavi İttifak'ın üçüncü ve son takımı elli altı altmış beş.
Spark, Saint Pulcherie Fransız Lisesi.
Takımlar hazır mısınız? Ve onay verildi. Sürücüler çizginin gerisinde. üç, iki, bir, crescendo.
Otonom periyodunda ilk skor elli altı altmış beş Spark'tan geldi Mavi İttifak'ta. Diğer tarafta Make One Robot puts another note into the Blue Alliance speaker. The score is now seventeen for Red Alliance versus fourteen for the Blue Alliance, and there we go with the teleoperator part. T N T Robotics'in atışı az farkla kaçtı. Mavi speaker önünde. Spe Speaker önünde Spark'ın bir isabeti daha oldu. Orada savunma yardımında Veritas Robotics var. Kırmızı İttifak adına doksan doksan üç. Make One Robot scores back to back notes into the Red Alliance speaker on the red side. Kıyasıya bir savunma mücadelesi var şu anda mavi sahne etrafında. Kırmızı İttifak robotları notalarını aldılar. doksan dört altmış yedi savunmaya çalışıyordu. Aradan sıyrılan Make One Robot kırmızı amfi önünde yerini aldı ve bir notayı amfi içerisine bırakmayı başardı. Spark mavi speaker önünde bir notayı daha hazneyle buluşturuyor. otuz ikiye kırk ikilik skorla Mavi İttifak Maçı önde götüren taraf derken Spark'ın bir isabeti daha geldi. Mavi speaker önünde. Veritas Robotics Kırmızı İttifak'ta şu anda. Mavi amfi önünde hareketsiz durumda. Mavi İttifak'taki T N T Robotics onları kenara çekme uğraşında. Takım arkadaşları Spark tekrar pozisyonunu aldı. Bir notayı daha bu kez yumuşak bir atışla speaker içerisine yerleştiriyorlar. Kırmızı İttifak'ta da amplify olmuş bir speaker var son dört saniyesi ama ekstra bonus elde edemedi. Kırmızı İttifak bu roundda. Make One Robot gets another note inside the Red Alliance speaker. The score is now forty-one for Red Alliance versus sixty-eight for the Blue Alliance. Now we're heading to the last forty seconds of the game. Spark'tan bir skor daha geldi. Ona cevap hemen Make One Robot'ta. Karşılıklı iki robot, iki ittifak adına skorları yapmaya devam ediyor. Kırmızı İttifak iki aktif robotuyla hücum pozisyonunda sadece Make One Robot var, yetmiş beş yirmi iki. Sahne etabındayız. elli dörde seksen ikilik Mavi İttifak üstünlüğüyle devam ediyoruz. Spark bir notayı daha bıraktı. Robotlar için artık sahneye çıkma zamanı. Kırmızı Human Player'dan bir başarılı atış. İkincisi gelir mi? Az farkla kaçtı. Ve maç sona erdi.